MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İsrail'in Gazze'ye saldırıları sonrası CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in Meclis'i olağanüstü toplantıya çağırmasına yazılı açıklamayla tepki gösterdi.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, iç ve dış siyasi gündeme ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Yazılı açıklamasında İsrail'in Gazze'ye saldırıları sonrası Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni olağanüstü toplantıya çağıran CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e tepki gösterdi. CHP Genel Başkanı'nın TBMM'yi olağanüstü toplantıya çağıracaklarını duyurması, bunu da Gazze istismarıyla temellendirmesi boşuna bir avunmadır, diyen Bahçeli, Gazze dramı ile ilgili konuşulmadık bir şey kalmamıştır. Vakit laf değil, iş ve icraat üretme vaktidir ifadesini kullandı. Her ihtimali dikkate alan atılgan, cesur ve çevik siyasi iradenin kararıyla somutlaşan Türkiye'nin duruşu, bölgesel ve küresel bağlamda paylaştığı ısrarlı görüşler ortadadır, diyen Bahçeli, bu nedenle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olağanüstü toplanmasına yer ve gerek yoktur şeklinde konuştu. Gazze'de yaşanan açlık ve kıtlığa da değinen MHP Genel Başkanı, 1943 yılında yaşanan Bengal kıtlığını aratmayacak bir tablonun ilerleyiş kaydettiğini belirtti. Uluslararası insani hukukun ayaklar altında olduğunu belirten Bahçeli, dünyanın Gazze'dekine benzer seri cinayet ve otomatiğe bağlanan katliam cinnetine pek az sahne olduğunu vurguladı. Bahçeli, bilhassa İsrail'e silah sevkiyatının durdurulması, diplomatik ilişkilerin askıya alınması, ticaret ve yatırımların kesilmesi, Birleşmiş Milletler Barış ve Görev Gücü'nün teşkiliyle beraber daha fazla gecikmeksizin Gazze'ye gönderilmesi, ilave olarak ambargo ve yaptırımların gündeme alınması acilen hayata geçirilmelidir ifadelerini kullandı. Alaska zirvesine de değinen Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli, Gazze'de sınıfta kalan uluslararası toplumun, Rusya-Ukrayna arasındaki savaşı ateşkesin de ötesinde barış anlaşmasıyla düğümleme arzusu işin özünde güvenlik, telaş ve temininden başka bir şey değildir, dedi. Bahçeli, terörsüz Türkiye sürecine ilişkinde Türkiye'nin iç barış ve toplumsal huzurunu aracısız ve bağlantısız sağlama gayreti muazzamdır, dedi. MHP lideri, yeni yüzyılda Türkiye'nin muktedir, mücadeleci, insan odaklı ve merhamete dayalı diplomatik hamleleriyle etrafımızda hiç kaybolmayan bir barış kuşağı inanıyorum ki tezahür edecektir. Bu konuda dürüst, yürekli ve yoğun faaliyetler takdir toplamaktadır, dedi.